Uçan Fok Canavarı'ndan hepinize merhaba. 4 yıl aranın ardından yeni bir almadan önce videosuyla karşınızdayım.
Loss. You see, Geralt, everyone complains about how the world is taking a turn for the worse.
Bu videoyu neden çektim? Çünkü baktım Witcher 3 videosu yaklaşık 2000 kere izlenmiş.
The smallest is Exactly.
İzleniyor yani. Bir de boşum bu aralar. Dedim bir video daha yapıvereyim.
The events of Phenac truly marked the end of the world grew up, losing its virginity.
Bugünkü oyunumuz da Witcher 2. Şimdi belki diyeceksiniz zaten üçüncüsünü çekmişken niye geri dönüp ikincisini bir daha çekiyorsun?
There's
Öncelikle eski bir oyun olmasına rağmen yaklaşık 10 yıllık neredeyse bir oyun.
Specters could get through.
Hala gerçekten güzel bir oyun.
I'll take care of
Ben de yeni oynadım zaten.
it.
Aynı zamanda bu yeni çıkan Netflix'in Witcher dizisi sayesinde seri de popülerliğini korumaya devam ediyor. Üçüncüsünün videosunu da zaten çektiğim için dedim ki ikincisini çekeyim. Zaten de yeni oynamışım. O zaman başlayayım anlatmaya. Öncelikle oyun 10 yıllık olmasına rağmen yaklaşık hala gayet güzel görünüyor. Günümüz oyunlarıyla artık yarışamasa da çok kuvvetli bir ekran kartınız yoksa rahatlıkla oynayabileceğiniz bir oyun. O yüzden bu videoda aslında böyle hem emektar PC'ler için 10 oyun tadında bir video hem de almadan önce videosu. Oyunun öncelikle hikayesinden bahsedeyim birazcık. Hikaye olarak ortada bir kral katili Witcher var. Bu gidiyor kralları kesiyor. Zaten spoiler sayılmaz. Oyunun başında zaten direkt görüyorsunuz. Gidiyor kralları kesiyor ama bunu sizden biliyorlar. Siz de bu durumu açıklığa kavuşturmak için itibarınızın peşinde koşuyorsunuz. Aynı zamanda da bu kral katilini yakalamaya çalışıyorsunuz. Bu kral katilini yakalamaya çalışırken de birçok farklı karakterle iletişime geçiyorsunuz. Aralarında krallar var, büyücüler var. Üçüncü oyunundan da bileceğiniz üzere veya oynamadıysanız dizisinden bileceğiniz üzere ya da bilmiyorsanız da öğreneceğiniz üzere birçok yan karakter bulunuyor. Oyunun ilginç bir yönü 3 farklı hikaye kısmından act'ten oluşuyor oyun ve siz ikinci act'i tamamen kendiniz seçiyorsunuz hangisini oynayacağınızı. İki farklı seçenek var sunuluyor size ikinci act'te oynamak için. İki farklı karakterin tarafını seçebiliyorsunuz. Bu seçiminize göre oyunun 3'te 1'lik kısmını, yani yaklaşık bu da 10 saate tekabül ediyor. Tamamen farklı bir şekilde oynuyorsunuz. Diğer kısımdan hiçbir şekilde çelişen, aynı olan, birbirini tekrar eden bir kısmı yok. Tamamen farklı bölgelerde geçiyorlar. Birbirinden tamamen farklı hikayeler oynuyorsunuz ikinci kısımda. Bu bölümlerin farklı olmasının sebebi de oyunun tam bir açık dünyaya değil, yarı açık dünyaya sahip olması.
Hikayenin her üç kısmında da farklı bir bölgede bulunuyorsunuz. Birinci ve üçüncü kısımlarında hangi seçeneği seçerseniz seçin değişmiyor burası. Belli konumlar. İkinci kısımda birbirinden farklı iki bölge var. Bundan birinde bulunuyorsunuz. Ve hepsi de gerçekten birbirinden ayrılan bölgeler. Farklılıklarını size hissettiriyorlar. Bir açık dünya olmasa bile gayet kaliteli bir dünya tasarımına sahip. Onun haricinde mekaniklerine gireyim biraz oyunun. Yine bir aksiyon RPG oyunu bu. İçinde crafting elementlerinde bulunduran, bol bol dövüş bulunduran ve bol bol hikaye seçeneği bulunduran. Şunu söylemek lazım. Dövüş kısmı birazcık hantal. Witcher 3'ün dövüş sistemini de beğenmeyenler var. Onu beğenmiyorsanız buna da çok yanaşmanızı önermem. Çünkü ondan daha da hantal bir dövüş sistemine sahip. Özünde aynı. Genelde vur, yuvarlan, kaç, kalkan bas, ateş at şeklinde. En azından ben böyle oynadım. Ama hikayesi için kesinlikle oynanır. Dövüş sistemi güzel olmasa bile ki ben şahsen seviyorum. İnsanlar beğenmedikleri için söyleme ihtiyacı hissettim. Biraz da hikayenin mekaniklerinden bahsedeyim. Bu oyunda da 3. oyunda olduğu gibi vermeniz gereken birçok zorlu karar var. Bu kararları verirken ben 3. oyunda olduğundan daha çok zorlandım. Çünkü gerçekten iyi ve kötünün arasındaki çizgi çok bulanık. Tamamen size kalmış ve verdiğiniz kararlar sonucunda ne olacağını gerçekten kestiremiyorsunuz. Ben çok merak etmeyi böyle şeyleri sevmediğim için açtım internetten baktım ne oluyor diye. Ama size bakmamanızı tavsiye ederim. Öylesi daha heyecanlı. Ve gerçekten hikaye anlatımı konusunda da bence 3. oyundan daha başarılı, daha güzel size politik olayları, dünyada olan biteni sunuyor. 3. oyunda bu birazcık eksik kalmıştı. Ve gerçekten savaş ortamının nasıl bir şey olduğunu, krallıkların birbiriyle niye savaştığını ve sonucunda savaşın kazanan taraf diye bir şey olmadığını bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Artık çok zordur ama biraz da oyun hakkında hiçbir fikri olmayanlar için oyunun temel mekaniklerinden şöyle bir bahsedivereyim. Bir Witcher'ı, Geralt'ı kontrol ediyoruz oyunda. Bütün seride olduğu gibi. Bu bir canavar avcısı. Para karşılığı canavarları öldürüyor. Dünyayı daha güvenli bir hale getiriyor sözde. Ama çoğu insan tarafından sevilmiyorlar. Onlar da kendileri bir canavar olarak görülüyorlar. Böyle bir dünya. Birçok farklı krallık var. Birbiriyle savaş halinde. Ve biz bir Witcher olarak bu hiçbir krallığa bağlı olmayarak bize en çok parayı veren için savaşıyoruz. Canavar kesiyoruz, insan kesiyoruz. Her türlü şey yapıyoruz. Dünyayı kurtarıyoruz. O şekil. Özünde bir aksiyon RPG oyunu bu oyun. Bol bol diyalog seçeneği var. Bol bol yan görev var. Yapmamız gereken. Ve hepsini yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hepsi içinde kendi küçük hikayelerini barındırıyorlar. Ve hiçbiri gerçekten de sıkıcı değil.
Oyunun içinde bir crafting sistemi de bulunuyor. Çevreden toplayabileceğimiz bitkilerle ya da oradan buradan sandıklardan bulabileceğimiz malzemelerle kılıç olsun, işte zırh olsun, iksir olsun, yağ olsun kılıcımıza sürmek için bu malzemeleri üretebiliyoruz. Üçüncü oyun kadar detaylı değil. Çünkü birazcık daha kısa ve lineer bir oyun bu. Ama yine de gayet yeterli bir crafting sistemi var. Ve bir aksiyon RPG ya da normal bir RPG oyundan bekleyebileceğimiz gibi birçok karakterin bize hikayesini, dünyada olup biten birçok şeyi anlatıyor. Yani politik konulara, daha doğrusu fantastik politik konulara, bu tarz RPG'lere, işte taht oyunları vari olaylara ilginiz varsa size kesinlikle tavsiye ederim. Dizisini de tavsiye ederim. Üçüncü oyunu zaten tavsiye ettim. Onun da videosunu izlemediyseniz izleyin. Gayet güzel bir oyun. Dediğim gibi yaşından dolayı ve dövüş mekaniklerinden dolayı bazı eksiklikleri var. Ama bu dönemde Witcher 3'ü oynamış olun ya da olmayın, bir aksiyon RPG oyunu oynamak istiyorsanız ya da güzel bir oyun oynamak istiyorsanız genel olarak bu oyunu size kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Zaten fiyatı da Steam'de çok ucuz. İndirime girdiği zaman 4 lira gibi bir şey oluyor. Serinin bütün oyunlarını aynı anda alırsanız da 17 lira mı 20 lira mı o civar bir şey. Kesinlikle alın yani, oynayın. Çok kuvvetli bilgisayar da istemiyor. Diyeceklerim bu oyun hakkında bu kadar. 4 yıl aradan sonra Witcher'ımızı da övdüğümüze göre bu videoyu artık sonlandırabilirim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Herhalde devamı da gelmez. Görüşmek üzere.